Give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerle birlikteyim. Kardeşim bugün ninjalarla yargı dağıtacağız. Wolfteam'de ninja karakterler. Evet bakın görmüş olduğunuz gibi. Biraz kurt oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra e, Legend Royale'e falan geçeriz. Şöyle kardeşimizi şöyle arkalayalım hemen. Şöyle ninja karakterleriyle biraz oynayalım arkadaşlar. Bir değişiklik olsun. Kardeşim şöyle hemen dalalım. Enver, Kutay kardeşim hoş geldiniz. Vallahi Mami kardeşimiz var.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Başka ne diyelim? Kainimiz kardeşimiz var. Samet kardeşimiz var. Cihat kardeşimiz var. Hepsine selam olsun. Ben biraz kurt oynayacağım. Ondan sonra sniper'a döneriz. Tamam. Şimdi sniper vakti arkadaşlar. üç kill aldık. Biraz kill'i de önemseyelim. Oo kardeşim sen ne yapıyorsun ya öyle? Ama nereye kaçtın sanıyorsun? Elimde Zahit var. Bazuka var elimde. Beni yakalıyor bak. Sırf bana oynuyor bilerek ya.
<laughs>
Bak bana oynuyor bilerek. Abi ninjalara vurmak çok zor ya. Tamam.
Uy.
Şöyle bir kill alalım. Ninja bak bana geliyor bak. Yine bana geliyor bak. Kardeşim beni sal. Oğlum bu nasıl bir karakter böyle? <laughs> Lan sal. <laughs> Lan sal abi, kovalıyorlar bak nasıl kovalıyorlar ya. Abi çok fena saldırıyor bunlar ya.
Ninja karakterleri sarıyor ya. Çok hızlı kontrol edilmiyor.
Sarıyor da. Baksana abi beni nereden vuruyor? Hangi birinize bakayım ben? Tamam şöyle bir tane Magnum'la vurdum. Şu ninja gel kardeşim. Gel kardeşim.
Ee, müsaade ederseniz bir nefes alabilir miyim arkadaşlar?
Bak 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 beni bak ne yapıyor bu? <laughs> Kutay sen misin o?
Evet.
Kanka o nasıl bir sağa solda öyle?
Oğlum o nasıl bir bomba öyle?
Oo.
Şöyle hemen bir ninja'yla alalım ya. Biraz kill almamız lazım. Şöyle ben bir çatıya çıkayım arkadaşlar. Şöyle bir killlerimizi toplayalım artık. Şöyle Zahit'leri bir başlayalım Zahit vuruşlarımıza ya.
Başlayalım evet.
Bak yeni ninja geldi. Hangisi bizden olduğunu da çözemiyorum ki.
Ben de çözemiyorum ya.
Karman çorman oldu.
Hepsi birbirine verdi.
Ya Zahit vur-, Zahit vuracağım ama vuramıyorum işte. Hangisi bizim takımda, hangisi ileride bir karışıyor bazen. Abi Zahit oynamayı unutmuşuz ya. Vallahi önceden Zahit ne güzel oynardık.
Kafalar seçilse
Bir tane vurdum. Hadi be.
double girdi ölmediniz ya.
Dur odaya bakayım bir. Kardeşim hayırdır? Of. Ya kardeşim şu ninja'yı bırakın artık. Bak takla da takmış. Kas da takmış ya. Ben de diyorum niye ölmüyor?
Yalnız sniper şu an sarıyor ha.
Yani sarıyor da ninjaları vurmak çok zor.
Kurtula gelmese keşke. <laughs> Ninjalar hayretten
Oy.
Şöyle bir Magnum. Zahit. Kardeşim çok iyiydi. Bir tane daha vurduk mu?
Ah be. Az kafaya denk geldi.
Marianne'e benim vurmam lazım.
<clears throat>
Kardeşim Marianne gel buraya. Nereye kaçtığını sanıyorsun sen? Fena vuruyorlar ya. Bak ya arkamdan gelmiş ya.
Göster kafayı kaydımız.
Oysa ki ben orada sniper oynuyordum ya. Kaç kardeşim kaç. Canıma bak. Biraz kill alalım ya. Baksana abi adam beni Zahit'le vurdu lan.
<laughs>
Hain ya. Hain. Zahit baksana abi.
Aman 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 aman.
Ne yapıyorum öyle?
Ay reis ne yaptın sen öyle ya?
<laughs>
Tamam şöyle bir Zahit'i vuralım. Biraz başlayalım artık ya. Abi beni sal. Birbirimize yapıştık şu an.
Kaç kaç kaç.
Hadi be. Çok fena yedi. Adam yedili combo yaptı ya.
Ya ailemiz ne yapıyorsun sen?
Kardeşim. Şöyle bir noskop. Of be. Çok iyiydi. Hadi.
<laughs> Nasıl bir hareket?
Kombolar geliyor. Başladım başladım. Oyuna başladım.
Ah. Salar mısın beni? Rica ediyorum.
<laughs>
Kardeşim neler yapıyorum ben? Elim alıştı şu an.
Kardeşim ama niye tarıyorsun? Ama tarıyorsun sen.
Şu an kim tarıyor kim kurt belli değil.
Of be. Of of of.
Oha, sekizi combo çekmişsin.
Beyler açıldım valla. Valla açıldım. Devamı gelirse çok iyi olur.
<clears throat>
Valla devamı gelirse harika olur. Beyler onlu combo. Onlu kombomuz devam ediyor. Bu eli iyi oynadık işte. Of. Kardeşim yargıda atıyoruz.
Aman aman.
on ikili combo yaptım. Adam arkaya düştü ya.
Biraz işimi şansa bıraktım.
Hayır. Kaç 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 kaç. Şu mermiyi değiştirmem lazım acilen.
Şu an çok enteresan bir maçtayım.
Hayır Kutay hayır. Hayır ya. Abi çok güzel kombolar yaptım ben o ara- bu arada. Sniper oynamaya başladık. Elim alışmaya başladı arkadaşlar. Bir- Biraz daha alışırsam daha iyi oynarım sniper'ı. Abi şu ninjalara vurmam lazım benim.
Ölür müsünüz?
Çok iyi. Vallahi güzel oynuyoruz ya. Sıkıntı yok. Of fena vurdu beni. Bir tane yedi. Kardeşim ö- ölecek misin bugün? Bugün ölecek misin? Sonunda ya.
Aman aman.
Sonunda ya. O kadar taradım.
Eyvah eyvah.
O kadar taradım ya.
Mermi kalmadı.
Şöyle mermiyi değiştireyim bir dakika. Biraz silah alalım artık. Hadi be vuramadım. Hayır ya. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Ya hayır. Tam takla atarken seni bir yakalasam var ya Kutay çok güzel şeyler yapacağım da.
<laughs> Yakalanmıyorlar.
Abi çok fena vuruyorlar ya.
Oy.
Maalesef. Oy. İçime aldım bu arada.
<laughs> Hissettim.
<laughs>
<laughs>
Abi sal beni. Beni bir sal ya.
Kafalara seçilmiyor. <laughs> Çömeliyorlar, kalkıyorlar böyle bir anda kurtma geliyorlar falan.
Bak yine geldi bak Ninja'ya bak Ninja'ya.
Hallettik, sıkıntı yok.
Adamsınız. Of be.
<clears throat> Bir sniper denemesi yapalım mı?
Hadi. Sniper oynuyorum ben şu anda. Tam bir...
Çok sıkıntı bu odada sniper.
Ya bozmuşuz ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Uf.
<laughs> Çok kötü.
Çok fenaydı. Bazukayı hissettiniz mi beyler? O bazukayı bence o bazukayı hissetmiştir.
Ben bile hissettim lan. Ben bile hissettim.
Ya adam adam ya bunlar, adam adam. Var yenemeyelim ya.
Ulan yani sniper gelir diye tarıyoruz.
Çok iyi. Devam et. Lan arkamdan bana şey vurdu, intikamını aldı ya. Of be, çok iyi.
<clears throat>
Sen miydin lan bana Magnum vuran? Bekle. Beni sal, beni sal bak. Bak sal, dondurma sal. Ya beni sal kardeşim, beni sal ya.
Nasıl kafaya gitmez lan?
Hangi ben kendi takıma vuruyorum ya.
Karışıyor ya. Bu hep birbirine benziyor ya.
Vallahi hem de, hem de nasıl karışıyor, öyle böyle değil. Hadi biz son son saniye sniper gelir mi? yirmi saniye.
First aklacı affetmiyorsun ha. Sadece kurt için geçerli değil bu.
Abi hadi. Son bir sniper show.
Böyle bir vuruş yok.
Abi hangisi benim karakter? Neyse beyler, bugünlük videomuz böyle olsun. Çok iyiydi yani. Elinize kolunuza sağlık.
Seçene kadar.
Diğer videoda görüşürüz.
<clears throat>
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə belə.